Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Kürklü Enfeksiyon diye bir oyun, bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun ee, aslında tek, pek bir şey söylemeye gerek yok. Oyun gayet basit. Direkt videomuza geçelim. Oyunu size göstereyim arkadaşlar. Ee, burada yarasa var, yani sopa var. Ee, hatalı çeviri. Normalde bunda da beyzbol sopası. Burada balta var elli paraya. Burada yüz paraya katana var. Ee, üç yüze tabanca var. Bunları sonra anlatacağım. Ee, şu an bir yere ışınlanacağız. Heh. Arkadaşlar, ee, burası lobi gibi bir yer böyle. Buradan harita seçimi falan yapıyoruz. Ee, işte yani burada tesis var, şeker var, mezarlık var. Ama çoğunluk tesise oy verdi. on üç saniye içinde seçecek. <clears throat> Bu oyuna girmemin sebebi arkadaşlar, bu arada videosunu çekmemin sebebi ee, hem kanalımızın gidişatıyla ilgili biraz konuşuruz, hem de eğlenceli bir oyun yani. Gayet eğlenceli. Heh. Tamam. Arkadaşlar, burası Game Pass kısmı. Ee, bin yüz doksan dokuza uzaylı Game Pass yani. Garip bir şey, bunu hiç almadım. Burada elektrik chapter'ı falan. <clears throat> Şurada can var. İyileştirme eksi otuz para. Ba-, bedava yarasa var. Yani beyzbol sopası. elli para balta. Ee, yüz para da katana var. Tabanca var üç yüze. Ee, arkadaşlar altın, altın beyzbol sopası vurduğunda iki veriyor. Ee, altın balta da herhalde vurduğunda üç falan veriyordur. Tam atlamıyorum. Bu da öyle işte. Altın eşyalar ekstra para veriyor vurduğunda. Şimdi oyunu size göstereyim. Mesela şuradan bir tanesi dönüştü. Bu renkli şeylere basınca dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Bak bir kere vurdum, altta bir artı bir dolar yazdı. Gördünüz mü arkadaşlar? Lag girdi ama orada. Oyun biraz laglanıyor bazen. Heh. Arkadaşlar o kürklü yaratıklar böyle geldiği zaman, kırmızı yere geldiği zaman ölüyorlar. Buraya bizim e, güvenlik sınırımız. İşte yani. Baltanın hasarı daha fazla, katanın hasarı daha fazla. Tabii ben şu an pek risk almıyorum. Ben dört bin yetmiş yedi para biriktirdim çünkü ben işsizim. Hatta biraz daha para biriktireyim. Biraz da konuşalım. Ee, hı. Arkadaşlar bu arada videolar pek izlenmiyor. Ne yazık ki. Kanalımız pek öne çıkmıyor çünkü ben bayağıdır video atamıyorum. Okul olsun, o olsun, şu olsun, bu olsun, çok yoğunum son zamanlarda. Ama artık video atabileceğim. Bu da bir şeydir en azından. İşte. Ha, bu haritanın bu arada bir artısı var arkadaşlar. Burada X'i satan bir adam var elli paraya. <clears throat> Hızlı hızlı atıyor. Hadi bir tane daha alayım göstermek amaçlı. Şu an daha hızlı gidiyorum arkadaşlar. Bakın yetişemiyorlar. Daha hızlıyım. Ama bunun süresi çok az. Az sonra hızım tamamen düşecek. O gelsin bana. Ha, gelmedi. Sıkıntı yok. Biz alışığız bu oyuna. Hatta arkadaşlar size bir e, bug göstereyim oyunda. Normalde bir kere vurduğunuzda biraz bekletir arkadaşlar. Ama e, siz envanterinizde birden fazla silah bulundurursanız mesela e, göstereyim. Bir tanesi gelsin yanıma. Şu an arkadaşlar iki defa arda da buldum. Bununla vuruyorum. Bu, bunun bekleme süresi olurken bununla vuruyorum bir yandan. E, bununla vururken buna da vurabiliyorum. Kısacası çok iyi. Böylece e, bir tane şu varlığın canını yarısını götürebiliyorum. Bu taktik bayağı işe yarıyor bu arada arkadaşlar. Örnek veriyorum, sopayla vururken ıskaldınız ya. Bu sefer baltayla vurursunuz. Hatta bunu üçlü yapanlar var. Hem bunu hem bunu hem de buna alanlar. Yani çok iyi. Bu üçünü de alıp savaşabilirsiniz ama toplam yüz elli yapıyor bu üçü. O yüzden bu bedava, bunu saymayın. Ha, ben zenginim diyorsanız, benim beş altı bin param var diyorsanız bilmem bunu. Ayrıca evet, daha demin gördünüz. Beyzbol sopamız da kırılabiliyor. Veya baltamız. Ama beyzbol sopası zaten bedava, o yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hadi bakalım. Bazıları oyunu bilmediği için direkt buraya gidiyor. Ama ölüyorlar sonra. <clears throat> Lan dur. Aman diyeyim. kırk iki. İyi güzel. Bu arada arkadaşlar, e, daha demin yerde aldığım para, e, bu paralar çeşitli yerlerde spawn oluyor. Belli yerlerde. Ve biz insanlar olarak bu paraları toplamak zorundayız. Çünkü, e, sadece böyle o tüylü şeylere vurarak para kazanmak çok zor. Zaten ben dört bin parayı öyle kastım. Ha bak şu oyunu bilmiyor mesela, ben bunu hele gel. Gel bak bak gel buraya gel. İşte böyle saklanıyorlar hemen. Ya vuramıyorum ya. Lagım var neyse. Tabanca mı alsam göstermek amaçlı? Ee, alayım. Bir şey olmaz. Biraz eğimsizim bu arada. Söylemiş miydim bilmiyorum ama.
Benim eğimim yok arkadaşlar. <laughs> Bunu F P S'te kullanmak daha iyi.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Daha iyi. Kardeşim siz hayırdır bakayım. İlla bununla mı dalayım? <laughs> Tabanca da havalı gözüküyor ama bak ha. Bak hemen hemen bana dalıyorlar bak. Ayıp denen bir şey var ya. Böyle bir taktik yaptım ben de. Tabancamla mermisi var. Tabanca iyi değil arkadaşlar. Bence tabanca üç yüz vermeyin. Ben göstermek amaçlı verdim. Şimdi tekrar dört bin kasarım ben. Ama siz vermeyin arkadaşlar tabancaya üç yüzü. Değmez. Görüyorsunuz yani. Tek artısı uzaktan vurabilmesi zaten. Ayrıca bilmiyorum. Kötü yani ya. Değmez. Çok küçük can götürüyor. Mermisi de sınırlı. Mermi alamıyoruz oyunda. Buna verdiğiniz paraya gidin. Bir balta alın, bir katana alın. yüz elli yapar. Yarısı yapar yani. Daha karlısınız. Hasar bir şeyler. Aa bak mermi bitti. Tabanca yok oldu. Mermi bitince direkt yok oluyor. Ben işte enayi gibi, enayi gibi şey yaptım. Param bitti. Değmez yani arkadaşlar. Buna verdiğiniz paraya. Gidin katana falan alın daha iyi. Eee kaç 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 kaç. Aha yine para. <clears throat> Ben bir hızlı iksir alayım da. Tamam daha iyi. Yalnız arkadaşlar hız iksirinin süresi bayağı yavaşmış ya. Verdiğiniz paraya değmez yani. Bak bak beni tutmaya çalışıyor, gördünüz mü? Bak. Helal lan. Kafam kırıldı.
Güzel. Son vuruşta İttirme. İttirme. Arkadaşlar birbirimizi ittirebiliyoruz oyunda. E, bu şekilde beni trolleyenler var. Yani trollemeye çalışanlar oldu. Ama alamadılar tabii istediklerini. O yüzden çok dibinde durmayın bu sorunun. İttirirler şimdi benden. Para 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 benim, para benim. Heh. Ben full para biriktirmeyi oynuyorum. <laughs> Kafasında balta kırdım adamın. Neyse sadece sopayla oynayalım ya. Neyse. Lan yardım edin. Ya heh, tamam. Az kalsın gidiyorduk ha. Sopayı da kırdım. Bu sunucu kolaymış ama arkadaşlar. Kolay bir sunucuya denk geldiniz. Neyse o zaman bir iki tane daha vurayım. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gelseniz oğlum hadi. Bir de göstermek amaçlı şeye dönüşeceğim arkadaşlar. Lan dönüşemedim. Neyse. Bunları seçince dönüşeyim. Ee, ay haritası daha iyi. Bu arada arkadaşlar radyo diye bir şey var. Radyoya bir kere bastığınızda ee, böyle bir şey çıkıyor. Chat'e yazdığınız her şey yazıyor yani herkese. Mesela görüyor musunuz arkadaşlar böyle. E, bu özellik ne işe yarar bilmiyorum. Hı. Dönüşeyim mi göstereyim. Ama önce para toplayayım bir. Bu adam niye parayı almıyor acaba? Neyse. Bak hemen aldı hemen. Der demez aldı. Neyse bunu da aldım. Dönüşeyim mesela. Direkt bana vuruyor. Şunu bir dönüşmeye çalışayım.
Gel buraya. O bak bu iyi oynuyormuş ama ha. Tamam. Arkadaşlar ben işte bunu dönüştürdüğüm zaman e, yirmi para verecek. Bak ulaşmış oyuncu artı yirmi para. Ama böyle para kasmak zor arkadaşlar. Bence insan olun. Yerdeki paraları toplayın daha iyi. Ben öyle yaptım zaten. beş bin falan. Ha bu böyle işte yani. Bunda silah falan yok. Mezbostan vardı, kayboldu. Neyse. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim o zaman. Bu video böyle ara videoydu. Şöyle dans ederek. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bu video böyle geçiş videosuydu. Çekeyim dedim yani. Güzel oyun bence. Canınız sıkıldıysa girip oynayabilirsiniz. Zaten videonun ismi başlıkta yazar. O zaman yavaştan ben gideyim. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.